Dinsiz Ali uzun uzun gerindi. Eşkıya rehberi Kör Süleyman sordu. Ali Reis, ateşi yakalım mı? Jandarmalar görmesin. Dinsiz Ali fütursuzca omuz silkti. Aldırma be, dedi. Bak Halit neredeyse şimdi gelir. Bakalım kasabadan ne haber getirecek. Bu esnada aşağıdaki boğazı bir atlı döndü. Bu Halit'ti. Yani Dinsiz Ali'nin can yoldaşı, en iyi arkadaşı. Halit, Dinsiz'in yanına yaklaşır yaklaşmaz ona bir kağıt uzattı. Dinsiz bu kağıdı açtı, bir müddet yazıları ters tutarak kağıda baktı, sonra "Bana katibi çağırın," dedi. Katip dedikleri heceleye heceleye yazıları okuyan ve eşkıyanın hem mektuplarını yazan, hem icap ederse yemeğini pişiren, dikişini diken Sıska Ferhat'tı. Okumak yazmak bildiği için ona katip derlerdi. O da bu ilmi lakaptan Darülfünun hocaları gibi pek memnundu. Katip, Halid'in getirdiği kağıdı aldı, heceledi. İlan. Meşhur eşkıya reisi Dinsiz Ali'yi hayyen veya meyyiten derdest edene 1000 lira verilecektir. Dinsiz bunu gülerek dinledi, sonra katibin elinden kağıdı alarak ateşe attı. Halit, bunu dedi, kasabanın duvarlarından kopardım. Halid'in sesini uzaktan gelen bir kadın feryadı kesti. Yetişin, imdat, can kurtaran yok mu? Hemen atlarını atladılar, sesin geldiği tarafa doğru seyirttiler. Uzaktan iki atlı dört nala koşuyorlardı. Kestirme eşkıya yollarından atların önüne geçtiler. Atlılardan birinin üstünde bir genç kız vardı. Delikanlının kucağında bir genç kız çırpınıyordu. Bağıran da bu kızdı. Ali bir anda delikanlının atının dizgininden yakaladı. Genç adam tabancasına davranacak oldu fakat gözleri Dinsiz Ali'nin yüzüne ilişince sapsarı kesildi. Delikanlı dağların meşhur serserisini tanımıştı. Tabancasından elini çekti. Ali iki genç erkeği birer sunturlu küfür savurarak salıverdi. Eşkıyalar kızı aldılar, kendi yataklarına götürdüler.
Gece dinsiz kızın sesini işitti. "Dokunmayın bana, dokunmayın, benim nişanlım var." Hemen yerinden fırladı, eşkıyalar genç kıza tasallut ediyorlardı. Ali kızı avanesinin elinden aldı ve şimdiye kadar fena tanınan bu adam hayatında ilk defa bir âlicenaplık gösterdi. Sabahleyin şafakla beraber bütün yakalanma tehlikelerine rağmen kızı kendi atına bindirdi, onu sapasağlam babasının evine teslim etti. O günden sonra dinsiz Ali fevkalade iyi bir adam oldu. Fatuş, Ali'nin dağda kurtardığı kızın ismi onu kuzu gibi yapmıştı. Bir gün Ali kasabanın kenarında dolaşırken Fatuş'un babasına rast geldi. İhtiyar kan ter içinde kızıyla beraber tarlasını sürmeye çalışıyordu. Ali hemen atından indi ve yakalanmayı gözüne alarak babayla kıza yardım etti. Onu uzaktan görenler, "Dinsiz iyilik ediyor, imana geliyor yahu" diye şaştılar. Ondan sonra dinsiz birçok iyilikler yaparak halkı pek çok şaşırttı. Artık o fakirleri doyuran, hastalara bakan, ihtiyarlara yardım eden bir adamdı. Bazı geceler Ali Fatuş'un evinin etrafında dolaşıyordu. Bazı günlerde de Fatuş dağa geliyor, Ali'ye soğuk ayran getiriyordu. Fatuş'un bir nişanlısı vardı. Selim. Selim, Sert Ağazadelerin Molla Şevki Efendi'nin oğluydu. Kız gibi ince, zarif bir delikanlıydı. Onun için Selim'le pire bile öldüremez diye alay ederlerdi. Bazıları da ağanın oğluna Kız Selim derlerdi. Ağanın yegane arzusu kız gibi güzel olan oğlunu zengin bir kızla evlendirmekti. Fatuş'u gözü tutmuyordu. Halbuki Fatuş Selim'i çok seviyordu. Nihayet ağa ne yaptı yaptı, oğlunu Fatuş'tan ayırdı. Dinsiz hem düşünüyor hem kasabaya doğru ilerliyordu. Aklına adam akıllı koymuştu. Fatuş'a tutkundu. Ama eski bir eşkıyaya aşık olmak yaraşmazdı. Zaten eşkıyalar arasında eski bir anane vardı. Güya bir eşkıya kadına tutulursa uğuru kaçarmış. O da bunu düşünerek Fatuş'a karşı hislerini dışarıya vurmuyordu. Kasabaya yaklaşınca Fatuş'a büyük pınarın başında rast geldi. Kızın iki gözü yumruk gibi şişmişti.
"Ne var kız?" diye sordu. Fatuş Ali'yi görünce büsbütün boşandı. Hüngür hüngür ağlamaya başladı. Ali Fatuş için büyük bir hamiydi. Derhal derdini döktü. "Ağa benim çeyizim yok diye oğlunu benden ayırdı" dedi. Dinsizin hayatında ilk defa kalbi çarptı, sordu. "Ona gönül verdin mi Fatuş?" "Verdim." Bunun üzerine dinsiz bir müddet düşündü. Başının içinde para sahibi birçok zenginlerin hayali geçti. Fakat o Fatuş'un çeyizine haram karıştırmak istemiyordu. Bir aralık atına sıçradı. "Meraklanma Fatma" dedi. "Yarın çeyizin hazır olacak." Böyle söyleyerek uzaklaştı. Gece dağa döndüğü zaman Halid'i bir kenara çekti. "Sana bir işim düştü Halit" dedi. "Ama namusuna havale ediyorum, yapmazsan yarın ahirette 10 parmağım yakanda olur. Al şu bıçağı kafamı kes, sonra kellemi ağanın oğluna götür. Onu hükümete versin, 1000 altın alsın." Halit yarım saatlik bir münakaşadan sonra dinsizin dediğini yaptı. Eşkıya reisinin başını kendi kırmızı mendiline koydu, sabaha karşı katırına binerek dağdan indi. O Selim'in kapısını yumruklarken ortalık yeni morlaşıyordu. Kapıyı açan Selim, dinsizin muavinini görünce şaşırdı. Halit, "Al" dedi. Fatuş'un çeyizi. Selim o gün hükümetten parayı aldı. Mağrur mağrur hükümet dairesinden çıkarken, "Nasıl?" dedi. "Bana pire bile öldüremez derlerdi. Koskoca dinsizi pire gibi kestim." Herkes bu kız gibi kahramanı alkışladı. Klasik hikaye muharrirleri muhakkak bu hikayeyi Fatuş'un intiharıyla bitirirlerdi. Fakat efendim ben klasik bir hikayeci değilim. Zaten hikayem de öyle klasik şekilde bitmedi. Fatuş'la Selim mis gibi, bal gibi evlendiler. Ve hükümetten aldıkları 1000 lirayı da tatlı tatlı yediler. O zaman için 1000 lira da epey paraydı.